Arka Sokaklar dizisinin Tekin'i Onur Bay'la Arıza dizisinin avukat Füsun'u Dilara Aksürek geçen pazar Cihangir'de kameralara takıldı. İki sevgili bir kafenin önünde arkadaşlarıyla sohbet etti.
Would you get my back? Would you take my call when I start to crack? Would you rescue me?
Dilara Aksürek'le Onur Bay bir süre sonra mekana girdi. Peş peşe koronavirüs kurallarını ihlal eden çiftten Dilara Aksürek önce kapalı alanda sigara içti, daha sonra paket servisi yapılan kafede oturup bir şeyler atıştırdı. Kapalı alanda maske de takmayan iki ünlü oyuncu arkadaşlarıyla sohbet ederken çekim yapıldığını fark etti. Aksüyek'in kameralara rağmen sigarasını içmeye devam etmesi dikkat çekti.
다시 고쳐볼 수는 없을지 아무런 말도 넌 하지마.
Bir süre sonra ünlü oyuncu çift maskelerini takıp dışarı çıktı. Onur Bay'la Dilara Aksürek daha sonra evlerinin yolunu tuttu.
Evet, Onur Bey, çocuğumuzu kucağımıza almışız.
Onur Bey. Evet, yağmurdan da
Nasılsınız?
Eyvallah, sen nasılsın?
ıslanmasın patileri de bayağı bir ıslanmıştı.
Teşekkürler.
Dilara Hanım, biz de size devam edelim.
Kahve içmeye çıktınız sanırım.
Ne haber ya?
Hayır, köpeği dolaştırmaya çıktık.
Bu sefer denk gelmiş olduk.
O kadar yani hani
Gezdirebildiniz mi köpeği bari? Hava aldı.
aldı.
Siz de mekandaydınız. Aynı zamanda arkadaşınızın yeri sanırım.
Mekanda değildi. Bir şey atıştırdık sadece hemen ayaküstü.
Normalde biliyorsun sadece paket servis serbest.
Ya paket servisi oldu evet.
Heh. Ya yanlış anlaşılma olmasın ondan sonra da.
Yok, köpeği
Sokağa çıkma yasağında dışarıdasınız ayrıca maske yoktu mekanda, o yüzden soralım dedik.
Aynen.
Zaten köpeği dolaştırmaya çıktık.
Aynen öyle. Bir arkadaşımıza merhaba dedik o kadar.
İçeride bir de sigara içince acaba dedik çok samimi bir arkadaşınız herhalde.
Ne alakası var?
Mekanın içinde sigara içmek yasak ya.
Mekan dışındaydık bu arada.
Aynen.
İlişkilerinin yolunda gittiğini belirten Onur Bay, evlilik konusundaki soruları geçiştirdi.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız? İlişki nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Gayet iyi, teşekkürler.
Galiba evliliğe gidiyor artık. Düşünüyor musunuz böyle bir şeyler?
Öyle mi? Öyle mi gidiyormuş?
Uzun bir ilişki olunca düşünüyor musunuz veya konuştunuz mu hiç bu konuları?
Sen konuşmuşsun işte.
Ben konuşmadım. Konuşalım isterseniz şimdi.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Now I belong where I've been told that I don't you are wrong. All that I know is that I won't, even if you think so. Gotta be.